Kısa bir süre önce üretkenlik özelliklerinden faydalanabilmek için bir tane S25 Ultra satın aldım. Kutusunu açmadan önce kendime biraz düşünme fırsatı verdim ve neredeyse aynı üretkenlik özelliklerinin daha alt modellerde de olması sebebiyle buna ilaveten S25 Ultra'nın Türkiye'deki satış fiyatıyla yurt dışındaki satış fiyatının yarı yarıya fark etmesi yüzünden S25 Ultra'yı kutusunu açmadan S22 Ultra ile takas ettim. 2025 yılının sonlarında Samsung S22 Ultra'nın her şeye yeterli olup olmadığı hakkında edindiğim tecrübeleri sizlerle de paylaşmak istedim. S22 Ultra üzerine 3 tane yeni model çıkmasına rağmen genel kullanım olarak yeterli bir telefon. Tabii ki S25 Ultra aldığınız zaman ilaveten bazı özelliklerinin daha iyileştiğini görmektesiniz. Fakat benim böyle bir işlem gücüne ihtiyacım olmadığı için ayrıca kamerada çekim tekniklerinin kaliteden daha önemli olduğunu bildiğim için S22 Ultra ile hayatıma bir süre devam edip gerçekten de böyle büyük bir telefonu taşımaya ihtiyacım var mı diye kendime sormak kararı aldığımdan dolayı bu telefonun etinden sütünden faydalanarak kullanmaya çalışıyorum. Ve sizlere şunu söyleyebilirim ki gerçekten gerek yapay zeka özellikleriyle, gerek donanımsal özellikleriyle, gerek sunmuş olduğu yazılımsal özellikleriyle birçok kullanıcı için gayet yeterli olduğu gibi kullanabileceğiniz özelliklerden fazlasını bile sunduğunu söylemek mümkün. Kalite açısından da gerek metal kasasıyla, gerek yüksek hertzli ve yüksek çözünürlüklü ekranıyla, yıllardır bataryası yıpranmış olmasına rağmen şarj ömrüyle, 45 watt olmasına rağmen şarj olma hızıyla, hoparlörlerinin ses kalitesiyle ve eğer kullanıyorsanız S Pen özellikleriyle gayet yeterli bir telefon S22 Ultra. Şu anda bu telefonun sıfırını bulmak çok mümkün değil elbette. Fakat videomun asıl amacı şu. Bilmelisiniz ki mükemmel özellikler kullanmak için illaki son model telefonları almanıza gerek yok. Eğer ki kayda değer bir fiyat farkı varsa daha eski modelleri de satın alarak kullanmanız mümkün. Bu anlamda eğer temiz ikinci el telefonlar bulursanız kaçırmayın. Zira bu telefonun ikinci el piyasa fiyatlarına baktığımızda 20 bin lira gibi fiyatlar görmekteyim. Günümüzde 20 bin liraya bu özellikleri sunabilecek başka bir telefon yok maalesef. Teknolojide ne kadar az para harcarsanız fiyat performans olarak memnuniyet oranınız o kadar artacaktır. Videom sizlere faydalı olduysa beğeni bırakmayı, benzer içeriklerim için kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın diyorum.